Neredeyim ben? Neden, neden buradayım?
Sakin ol. Panik yapmanı gerektirecek bir durum yok.
Nasıl geldik buraya?
Ben getirdim. Hastanede bayıldın. Biraz toparlanman için geldik buraya.
Neden? Niye yanımdasın ki? Neden rahat bırakmıyorsun beni? Bilmediğim yerleri sevmiyorum ben.
Sakin ol lütfen. Anlatacağım. Evet, e, burası bildiğim bir yer değil. Burası bizim sayfiye evlerimizden biri. Ama seninle hiç gelmedik. Burayı hiç görmedin. Evimiz burası değil yani.
Anlatma bana bunu. Ha.
İyi misin? Başın mı ağrıdı? İç biraz. İyi gelir. Su içmek beni rahatlatıyor derdin. Biraz konuşmak ikimize de iyi gelir diye düşündüm. Belki de bazı şeyleri görmen gerekiyor. Yaşadıklarını anlıyorum. Kendini boşlukta hissediyorsun. Çünkü doğru bildiğin her şey yalan çıktı.
Kim olsa aynı tepkileri verirdi. Bu kadar yalanın arasında gerçek olan tek şey biziz. Bize
Rıfat'la da fotoğraflarımız vardı. Bir hayatım olduğunu sanıyordum. Bir ismim, bağlı olduğum bir yer. Ama yok işte. Hepsi yalanmış. Bunların da yalan olmadığını nereden bilebilirim?
yalan değil. Ve bunu sen de anlayacaksın.
Bana neden böyle bir oyun oynadığını anlamıyorum.
Sana oyun oynamıyorum.
Dinlemek istemiyorum. Gerçekten adım Hira mı?
Evet. Adın Hira.
Seni anlıyorum. Büyük bir bilinmezlik içindesin. Gerçeğe dair bildiğin her şey artık bir şüpheden ibaret. Kime güveneceğini bilmiyorsun. Kocaman bir dünya var. Sen yapayalnızsın. Nereye gideceğini, nasıl gideceğini bilmiyorsun. Ama senin bir yolun var. Üstelik yalnız da değilsin. Ve ben kendi yolunu, sana ait olan o yolu bulmana yardım edeceğim. Aliço henüz bilmiyor olanları. Konağa, yani evimize döndüğümüzde çok mutlu olacak. <sighs> Sen yokken ne kadar çok zorlandı.
Nasıl yani? Benim bir de çocuğum mu var?
Aliço benim yeğenim. Kardeşimin oğlu. Ona sen annelik yapıyordun. O da seni annesi gibi seviyordu. Çok bağlıydınız birbirinize.
Hatırlamıyorum.
Uzun bir hikaye. Ama Ali senin sayende hayata tutundu. Senin için çok değerliydi.
Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum.
Kendine bu kadar yüklenme. Biraz zamana ihtiyacım var.
İnsan bu kadar bağlı olduğu birini nasıl hatırlayamaz? Yok. Yok hiç, hiçbir iz yok. İsim yok, duygu yok. Hatırlayamıyorum. Hadi.
Yapma. Kendine zarar verme.
Kimim ben? Kimim hatırla, hatırla. Kafamın içi bomboş. Yok, yok, hiçbir şey yok. Hadi, hadi hatırla, hatırla, hatırla.
Yapma dedim. Canını acıtma. Sakin ol.
Yok, dayanamıyorum. Bununla baş edemiyorum. Çok zor.
Geçecek. Sadece biraz zaman gerekli. Üstesinden geleceğiz.
Ay, çok yoruldum. Dokunma bana. Uzak dur benden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.